And içiyoruz, and içiyoruz. Buradan değerli belediye başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız, Türkiye'deki bütün belediyelerin birlik başkanı Ekrem İmamoğlu ifade etti. Bir belediye başkanı bir ihaleden sorumlu tutulup sorgulanamaz. Kim imza attıysa onun sorumluluğundadır. Kanun açıkça yazıyor. Öyle olmasaydı Tayyip Bey görev yaptığı sürede elli kere gözaltına alınırdı. yirmi beş kere tutuklanırdı. Eğer öyle olsa yarın Türkiye'deki bin üç yüz belediye başkanının üç yüz tanesi mahkemede ifadeye gitmesi lazım. Kimseye yapılmayan, kanunen yapılmaması gereken bu muamele bir belediye başkanına yapılıyorsa onda bir kusur olduğu için değil, onun partisi C H P olduğu için, onun oyu yüzde altmış beş olduğu için, otuz bir Mart'taki büyük zaferin sahiplerinden biri olduğu için, Tayyip Erdoğan'ın rüyalarını kaçırdığı için, uykularını kaçırdığı içindir. Bugün Ankara'da sordum. Bugün Ankara'da sordum. Sözcülerinden tık yok. Hangi AK Parti belediye başkanına bu muamele yapıldı? AK Parti FETÖ ya da yolsuzluk suçlamasıyla belediye başkanlarını istifaya davet etti. Bunların kimi güle oynaya, kimi ağlaya ağlaya, kimi koşa koşa, kimi direne direne eninde sonunda istifa ettiler. Bir tanesi, bir tanesi bırakın hapse girmeyi, bırakın yargılanmayı, ifadeye çağrıldı mı? Hayır. İstifa ettiriyorsun, yolsuzluk iması ya da FETÖ iması yapıyorsun. Etmezsen mecburen biz yetkimizi kullanırız deyip böyle bir durumun olduğunu tescil ediyorsun ama AK Partili diye alıp kenara ayırıyorsun. Bunların içinde Melih Gökçek bile var ama bir tane soru soran yok, yargılayan yok.
İstanbul Büyükşehir kendinden önceki dünya kadar yolsuzluğu bütün belediyelerimiz ifade ettiler, ortaya koydular. Birini gelip de soran yok, sorgulayan yok ama iş Cumhuriyet Halk Partisi'ne gelince itibarsızlaştırmak için Beşiktaş'tan başlayıp adım adım ilerleyerek, hatta Ahmet Özer'den Esenyurt'tan başlayıp Beşiktaş'la bağlayıp adım adım ilerleyerek bir türlü bileğini bükemediği, yenemediği, siyaset hayatında ona hiç yenilmemiş olan Ekrem İmamoğlu'na doğru gideceğini sanıyorsa o iş o kadar kolay değil. Ahmet Özer de, Rıza Akpolat da, Ekrem İmamoğlu da bu partinin öz evlatlarıdır. Onlara siyasi hesaplarla, onlardan siyaseten kazanamadığı için yargı oyunlarıyla görevlendirdiği kişileri yargıyı alet ederek, araç ederek, bir savcıyı cellat ederek onlarla baş edebileceğini sanıyorsa arkalarında Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisi var. Arkalarında İstanbul var. Arkalarında Türkiye var. Türkiye var.